Ol, güle güle, sağ ol, güle güle, sağ ol.
Tam popüler oldun ha. Yine yine çeker.
Ha?
Ya kar.
Yok. Aa, ben çirkin olduğumdan dolayı şimdi gülmek istemiyorum. <laughs> Valla e, o kadar çirkin ki şapka takıyorum sivilceleri gizlemek için.
Evet, piercingimi takın filan.
Evet.
Senin yüreğin güzel, boş ver.
Aa, hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk. Ne demek? Haber alıyor musun?
Aa, evet, iki üç tane sen aldım haber. Yani her zaman omuz omuz olduğumuz insanlar.
Şey olanlar var mı?
Hı?
Böyle hastanede falan olan var mı?
Var. Aa, sloganlar atılmaya falan başladı. Sonra basın açıklaması gerçekleştirildi. Aa, patlamadan iki üç saniye önce bir adam iki üç evet evet adam koşturmaya başladı. O sırada gözlerim karardı. Gözlerimi açtığımda e, yerdeydim. Dumanlar çıkıyordu. Kapkara e, ölenlerin cesetleri vardı yerde. E, sonra kalkmaya çalıştım. Ayağım kırılmıştı, hissetmiyordum. O aya- kırık ayakla koştum. Yere düştüm. E, sonra beni binaya soktular. Binada küçük bir tedavi, tedaviden sonra e, hastaneye götürdüm ambulansla.
Peki siz fark ettiniz mi aranızda bir yabancı olduğunu?
Yok, hiç fark etmedik. Aa, sıradan herkes sıcak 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 konuşuyordu, çay içiyorduk, eğleniyorduk. Bir anda oldu her şey. Hani kimse bir tahmin edemedi. Orada genelde tanıdıklarımız vardı hep. Ee, görüşmemiş olsak da e, Face'ten olsun, internetten olsun, sosyal işte sosyal medyadan tanıştığımız insanlar vardı. Şu an iyiyim. Ee, işte ayaklarıma bir, bir şey bağlandı. Alet. İşte beş gün sonra sevk edeceğim İstanbul'a.
Şeyde bu on Oradan sonra ortopedi on bir kata gelmen lazım.
Evet.
Zaten bir ortopedi tekrar devam edecek.
Yaşın on altı mı senin?
Peki. <laughs>
Ha, lise terk. Hmm, okumuyorsun şimdi.
Evet. Hı?
Bugün mü geldin?
Yok, dün geldim.
Kimsenin haberi yok, aşağıda bir ton millet var, ben sorarım.
Ha.